Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir GTA Liberty Stories Mobile bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata, Gta Liberty Stories Mobile ile kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden devam ediyoruz. En sonki Gta Liberty Stories Mobile bölümünde öncelikle benzin istasyonuna baskın yapmayı beceremeyip polisler tarafından kıskaca alınan gerizekalı Vincenzo'nun adamlarını kurtarmıştık. Ondan sonra da sevgili arkadaşlar o işi tamamladıktan sonra ki bir kere falan faillemiştik saçma sapan bir şekilde bazı olaylar olmuş neyse. Failledikten sonra abi görevi geçmeyi başarmıştık. Bu arada telefon çalıyor, hemen onu da açalım. Tony benim annen. Yani kasabaya geliyorsun ama nasıl beni görmeye gelmezsin falan diyor. Senin sorunun ne diyor. Ben senin annenim, gel lan buraya diyor ki haklı da aslında. Neyse ondan sonra Vincenzo'nun yanına tekrar gitmiştik. Bizden bir tane araba almamızı falan istemişti. Arabayı aldıktan sonra polisler tarafından biz de kıskaca alınmıştık. Yani kısacası Vincenzo tarafından tuzağa düşürmüştük. Büyük ihtimal bizi ortadan kaldırmak istemişti. Polislerden kurtulduk da arabayı park ettikten sonra işte Vincenzo ile bayağı böyle tartıştık vesaire. Sonra Tony de alfalığını koyup ben işinden çıkıyorum, senin işin gram umurumda değil deyip ondan sonra intikam olarak da arabasını hurdacıda ezdirmiştik diyerekten şimdi kaldığımız yerden Gta Liberty Stories'e annemizin görevlerinden devam ediyor olacağız. Daha fazla Gta Liberty Stories Mobile videolarının gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten kaldığımız yerden tam gaz Sniper Dresser görevinden devam ediyoruz. Hadi bakalım, let's go. Bakalım başımıza neler gelecek. Anne! Ben döndüm. Tony, lanet olsun nerelerdeydin malum, haklı tabii ki aslında. Yani insan hiç mi aramaz, sürekli dışarıdaydın. Telefon yok muydu? Ama yani arayamazdım. Acaba neler oldu çok merak ediyorum. Gerçek bir evlat annesini arar da. Ya of Giovanni Casa. Ay neyse birazdan öğreneceksiniz neden böyle yaptığımı. O artık iyi bir adammış. Kasabadaki en iyi sosları üretiyormuş. Sicilya sosu. O bir sapıkmış. İftira kötü bir şeydir. Sen nasıl bir çocuk oldun ya Tony? Peki anne ne diyorsan de gramımda değil diyor. Neye bağlı olduğunu gör diyor. Yani bir kasayı görmeye gideceğiz. Evet, kasayı. Hadi bakalım, let's go o zaman. Orada umarım oyunun sesi güzel geliyordur size. Büyük ihtimal şu an oyunun sesi fazla yüksektir. Siz sesi söylersiniz arkadaşlar. Radyonun sesi benim sesimi bastırıyor mu falan ya da diyaloglarda benim sesim nasıl çıkıyor falan. Onu yorumlar kısmında belirtirseniz gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Bir kere ayarlayayım ki. Hani bir daha ayarlamakla uğraşmayayım o sebepten ötürü. Bu arada elimizden kamerayı alıp bu kasayı ziyaret etmeye gideceğiz.
Benim oyunda takıldığım ilk görevdi bu arada. İlk görev. Oyunda böyle takıldığım ilk görevdi. Bayağı böyle bir görev tamamladıktan sonra bu görevi asla geçemiyorum çünkü görevin mantığını anlamamıştım. Eksik okumamdan, dikkat etmememden ötürü anlamamıştım. Ben GTA San Andreas oynuyordum o zamanlar. Hani bu tarz bir görev olmadığı için ben bir şekilde geçiyordum. İşte hile yazarak, çatışarak, defalarca ölerek, şöyle böyle bir şeyler yaparak geçiyordum. Ama bu görevi asla geçemiyordum. Ondan sonra açık dünyada gezmeye başladım. Bir şeyler keşfetmeye falan başladım. Para falan kasıyorum. Sonra bir baktım save dosya patlamış. Oyuna en baştan başlamışım vesaire. Sonra bir şekilde görevi geçmeyi başarmıştım. Sanırım bugünlerde işlerim doğru gitmiyor. Gitmemeye devam edecek bu arada. Tamam, kasayı takip et, çok yaklaşma. Ya çok gıcık bir görev bu arada bu ya. Gerçekten gıcık bir görev. Aslında mantık basit ama sıkıcı. Çok sıkıcı abi. Neyse, müziği değiştireyim. GTA San Andreas'ta malum adam akıllı radyo değiştirmiyordum. Burada sık sık radyo değiştireceğim arkadaşlar. Yani bu oyunun radyoları da gerçekten güzel. Eğlenceli, keyifli. Yani kesinlikle ve kesinlikle sık sık radyo değiştireceğim arkadaşlar. Araç kullandığım görevlerde vesaire. Bu görev o görevlerden bir tanesi mesela. Araç kullanıp duracağız abi. Hatta ben bu bölümde iki görev yapacağım. Ama bu göreve göre bir başlık koyacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani sürekli de bir görev yapıp da sırf bir görev yapacağım diye ona göre başlık bulmak falan. Ya da tam tersi. Yani bir başlık bulacağım diye iki görev yapmamak falan saçma olur. Ben direkt buna göre hareket ederim abi. Bu görevin şeyine göre hareket ederim. Bu göreve göre başlık koyarım ama iki görev yaparım. Çünkü yani <laughs> videoya damga vuracak kısım bu görev olacak çünkü. Ya çünkü gerçekten çok saçma. Acayip saçma yani. Ama iki görev yapacağız dediğim gibi. Malum daha oyunun başında olduğumuz için hani iki görev yapmak falan daha mantıklı. Ki oyun zaten kısa sürüyor. GTA San Andreas'a kıyasla çok çok daha kısa sürüyor. Yani görev sayısı olarak GTA San Andreas'ta 100'den fazla görev varsa burada max böyle 70 görev falan vardır. O kadar da kısa değil gibi görünüyor ama başlangıçta görevlerin süresi aşırı kısa arkadaşlar. Olay o zaten. Yani normalde görev sayısı olarak GTA San Andreas'ın 3'te 2'si ama oynanış olarak yani 4'te 3'ü gibi bir şey San Andreas'ın. 4'te 3'ü. 4'te 3'ü oynanış ama şöyle bir olay var. Açık dünyada falan çok fazla gezmiyorsunuz. Çok çok uzaklara gitmiyorsunuz. Burada çünkü harita çok daha küçük olduğu için doğal yani. Daha çok bitmesi oyunun. Ben 10 saatte falan bitirmiştim hatta. Kendisi değişiklik yapacağını falan söyledi bu arada kadınlara. İki tane kadın almıştı ya. Hadi bakalım süt zamanı.
Çok saçma ya. Abicim bu ne ya? Bu ne abicim? Bu ne abi? Ya gerçekten manyak ruh hastası yemin ediyorum. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya Casa sen ne yapıyorsun ya? Kasaya çok mu yakınım? Neredeyse görevi failliyordum bu arada. Çık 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 çık. Bu görev niye bu kadar hassas ya? PlayStation'da bu kadar şey değil de. Çık geriye. Uf, bir an failleyeceğim sandım, korktum. Yemin ediyorum ödüm koptu ya. Neyse, yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Buraya basıyoruz, ondan sonra yakınlaştırıyoruz. Ben bunu bilmiyordum. Yani yakınlaştırma tuşunu bilmiyordum. Olay o. Bir dakika, bir daha yakınlaştıracağım. Direkt yakınlaştırma tuşu yok bu arada. Kendiniz sürüklemeniz gerekiyor. Evet, görev bu kadar basit arkadaşlar. Görev bu kadar basit aslında. Ama ben PlayStation'a kare tuşuna basmam gerektiğini akıl edemediğim için haftalarca, hatta ay falan geçmişti. Aylar falan da geçmiş olabilir. Bu görevi becerememiştim abi. Çünkü bir yerden sonra pes etmiştim ve tabii ki de oyunu bırakmıştım vesaire. Sonra yine canım sıkıldığında tekrar tekrar deniyordum ve sonra yanlışlıkla görevi yapmıştım. Evet, böyle, bu da benim böyle saçma sapan bir anım. Bu arada yine arabayı gereksiz taklattırmasak güzel olacak diyerekten. Haydi bakalım, şimdi fotoğrafı anamıza teslim edeceğiz. Bu arada bu oyunda fotoğraf makinesi sadece iki görevde alabiliyorsunuz. İki görevden bir tanesi bu. Diğeri de oyunun sonlarında. En sonlarında falan yani böyle. Bu bilgiyi neden verdim bilmiyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Dediğim gibi fotoğraf makinesini normalde elde edemiyorsunuz arkadaşlar. Normalde hiçbir yerde bulamıyorsunuz. GTA San Andreas'te bol bol görevini yaptığımız fotoğraf makinesi neden burada hiçbir şekilde yok açıkçası bilmiyorum. Saçma. Çok saçma gerçekten. Neyse abi. Şöyle hemen fotoğrafı teslim edelim. Ve görevi de burada tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Hey anne. Fotoğrafa bak. Bak senin o bahsettiği Casa lanet olası bir bebek bezi giyiyor. Yani gerçekten zamanı bununla mı harcıyorsun? Ağaçların arasına saklanıp adamların resmini çekerek mi? Beni gerçekten utandırıyorsun Tony. Ya var ya. Bez olsun ya da olmasın hala senden daha iyi bir adam. Ya saçmalığa bak ya. Bu arada çoğumuzun annesi böyle bu arada. Çoğumuzun annesi böyle. Birini övüyorsa kolay kolay asla gömmez abi, bir şekilde savunur. Küçük Çin'de büyük gürültü görevin adı bu arada. Anne, anne konuş benimle. Tabii ki de konuşmuyor. Video kaç dakika oldu? 8,5 dakika. Tamam. Bu görevde zaten daha kısa sürüyor. Tamamlar hemen oyunu kaydeder, bölümü bitiririz. Korkak, senin için burada anne diye bir şey yok artık. Neden geri dönmediğini de biliyorum. Serserilerden kaçıyorsun.
Nasıl ya? Üf, ne alaka? Ne alaka yani? Baba sarışın değildi ama. Triadlar sana saygı gösterene kadar benim oğlum değilsin. Üçlü çetesinden bahsediyor. Belki kızım olabilirsin ama oğlum asla. Ya var ya bu kadın kafayı yemiş ya. Yok neymiş, babası çok cesur bir adamdı, önüne geleni öldürüyormuş vesaire. Yok ediyormuş vesaire. Annenin onlardan korkmadığını göster diyor. Öyle yapacağız zaten. Ya ama olay yani korkmadığımı göstermek değil. Olay onların bana saygı göstermesi. Aslında oyun burada benden yanlış bir şey istiyor. Ama yine de korkmadığımı da göstereceğim tabii ki. Bu arada bu görevi daha hızlı tamamlamak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey kamyon önünü kesmek. Kamyon önünü kesince nedense direkt olarak araç yanıyor arkadaşlar ve bu şekilde görevi daha hızlı tamamlayabiliyorsunuz. Tabii o birazcık zor oluyor ama. Bir tık zor oluyor o. Bazen zorluyor. Malum çünkü sürekli rotasyon değiştiriyor araç. Ondan dolayı birazcık problem olabiliyor ama şuraya kıstırabilirsek. Galiba kıstırmayı başardım. Öyle böyle. Geç öne abi. Lan ama yani kamyon kullanmanın da böyle bir olayı var işte. Abi yavaş. Oha ne yapıyorsun? Lan manyak mısın? Cık. Ya ne yapıyorsun ya? Amacın ne lan senin? Şerefsiz. Heh. Ha, öldünüz ki bu arada. Öleceksiniz ki. Ne oldu lan? Balık kafalılar, bu ismi unutmayın. Tony Cipriani, kıçınızı tekmeleyen kişi. Heh, öyle kalırsınız işte. Bu arada ilk defa araç patladığında ikisi de öldü. Normalde en kötü bir tanesi hayatta kalıyordu. Perfect. Güzel gerçekten. Kaybettiğim vakti telafi etmiş oldum. Bu arada oyunun başında ikinci görevde bir tane molotof almıştım ya. O molotofu da burada kullanıyorum, evet. Hepsini harcamış olduk bu şekilde. Kolaydı, basitti. Görev de bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer oyunun başında ikinci görevde molotofu alırsanız böyle kullanarak görevi daha hızlı bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Ki zaten 4 tane adam öldürmek öyle zor da değil de işte. Ama olsun, belki canınız azdır. Direkt ölebilirsiniz vesaire. Böyle yaparak daha hızlı bir şekilde tamamlayabilirsiniz diyerekten ben hızlı bir şekilde oyunu kaydetmeye gidiyorum arkadaşlar. Ondan sonra da bu bölümü bitireceğim ve GTA San Andreas Mobile videosunu çekiyor olacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. San Andreas Mobile'dan ana hikayeye devam ediyoruz. Devam ediyor olacağız. Sweet'le beraber çete işlerine geri dönüyor olacağız. Haberiniz olsun. Görevler gerek daha da orada eğlenceli bir hale geliyor. Tek sıkıntı oyunun sonuna gelmiş olmamız. Geriye sadece 5 tane görev kaldı. Çok can sıkıcı. Diyerekten oyunu şöyle bir kaydedelim Hot Wheels'ın üstüne ve bu bölümü burada bitiriyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve sizin için güzel bir bölüm olmuştur arkadaşlar diyerekten izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden başka ülkelerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.